Sürpriz, ben geldim.
Hani gidecektiniz, öyle demiştiniz.
Gidecektim.
Neden gitmediniz peki?
Çünkü tam
Şakir Paşa Ailesi 13. Bölüm 1. Fragman Rüze'nin adadan gitmediğini öğrenen ailede gerilim tırmanıyor. Hay Allah, Rüze'nin adadan gitmediğini öğrenirse Allah o da gitmez. Sözleriyle başlayan fragman, sürpriz bir dönüşe işaret ediyor. Sürpriz, ben geldim gitmek üzere olduğunu söyleyen Rüze'nin kalma kararı, duyduğu bazı dedikodular yüzünden olmuş. Bu karar hem şaşırtıyor, hem de olayları karıştırıyor. Rüzgar'ın geri dönüşü kafaları karıştırıyor. Treni iptal ettiği öğrenilince, herkes onun bir sonraki trenle döneceğini sanıyor ama o kalmaya karar veriyor. Taşınamıyoruz sözüyle işlerin ciddileştiği anlarda, duygular da açığa çıkıyor. Üzüldün mü? Çok üzüldüm. Ancak bu duygu itirafı sorgulanıyor. İçimden bir ses o kadar da üzülmediğini söylüyor. Ailenin genç bireyleri arasında ise sırlar konuşulmaya başlıyor. Rüzgar'ın, babanın sevgilisi olduğu iddiası ortaya atılıyor. Emin olursam, ilk senin haberin olacak annene cümlesi, büyük bir yüzleşmenin habercisi. Şakir Paşa Ailesi Mucizeler ve Skandallar.